Business Cup İstanbul'da günün on ikinci mücadelesini geride bıraktık. Özlüce Turizm Enka mücadelesi gerçekten günün en keyifli, en güzel maçlarından birisiydi. Yanımda Enka takımından Özgür Çoban bizlerle. Özgür, mükemmel bir mücadele. Skordan da olduğu gibi dört dört, gerçekten dört dörtlük bir maç, dediğin gibi mükemmel bir golü de var.
Evet, dört dörtlük maç, dört dörtlük bir maç var. Evet,
Ayağına sağlık, neler söyleyeceksin?
güzeldi. Ee, bizim ikinci katılışımız bu turnuvaya. Ee, ilkinde bir tecrübe dedik ama ikincisinde de tam hazırlanamadık ka- e, takım olarak. Eksiklerimiz vardı. Yine ikinci e, turnuvada eksiklerle başladık ama bugün dedik ki şeytanın bacağını kıralım. İyi bir maç çıkartalım. Gerçekten de öyle oldu. dört sıfırdan geri döndük. Kolay bir şey değil. Çok bir iyi geri dönüş yaptık. Maçı kurtarmak istedik. beş dört alalım dedik ama direkler izin vermedi. Arkadaşlar hakem diyorlar ama bence direkt biz direklere takıldık galibiyet için. Güzel bir maçtı. Çok keyifli maçtı. Güzel bir turnuva. Herkes e, saygılı, e, güzel, centilmence geçiyor. Memnunuz. Güzel. Son maça bakacağız artık. MetLife maçımız var önümüzde. Onundan da bir galibiyetle veda etmek istiyoruz.
Teşekkürler. Dediğin gibi dört sıfırdan dört dörde muazzam bir geri dönüş.
Yani kolay bir geri dönüş değil yani dört sıfırdan hem mental olarak geri döneceksiniz hem fiziksel olarak geri döneceksiniz. Bir de takım da e, iyiydi. Karşımızdaki rakip de Özlüce takımı da iyiydi. Ama biz e, oyunumuzu oynamaya çalıştık. Mücadelemizden vazgeçmedik. dört dörtlük bir mücadele. Gördüğünüz gibi hala nefes toparlamaya çalışıyoruz. Zorlu bir maçtı. İyiydi. Çok herkesin ayağına sağlık diyorum.
Biz de seni çok yormayalım Özgür. Ayağına sağlık tekrardan. Yüreğine sağlık.
Sağ olun.
Kaldığımız yerden devam edeceğiz maçlara. on üçüncü mücadeleyle tekrardan beraber olacağız. İyi akşamlar şimdiden.